Fatih'in ölümüyle beraber korkunç bir Yeniçeri isyanı, oğulları Cem ile Bayezid arasında taht için tehlikeli bir iç savaş dönemi başlamıştı. Konya'da Vali Şehzade Cem, babasının sıkı idaresini ve fetih politikasını devam ettirecek gibi görünüyordu ve Fatih tarafından varisi Mülk-i Süleymani, Nuri Hadaki Sultani oğlum Sultan Cem sözleriyle halefi olarak tercih olunmuştu. Padişahın naaşıyla beraber İstanbul'a dönülür dönülmez Karamani Mehmet Paşa gibi önemli bir devlet adamını katleden İshak Paşa, Cem'in payitahta gelmesini önleyerek Bayezid'i İstanbul'a getirtip tahta çıkardı. Bu sırada Cem de Bursa'ya gelip sultanlığını ilan etti. Ardından adına para bastırdı. Sonrasında ağabey Bayezid'e devleti Anadolu ve Rumeli olarak ikili yönetmeyi teklif ettiyse de ağabey tarafından hükümdarlar arasında akrabalık yoktur sözüyle teklifi reddedildi. Hemen ardından Bayezid kardeşi Cem'in üzerine yürüme kararı aldı. İkinci Bayezid bin dört yüz seksen bir yılı yirmi Haziran'ında Cem Sultan ile Yenişehir Ovası'nda bir savaşa tutuştu. Yapılan savaşı kaybeden Cem Konya'ya doğru kaçmaya başladı. Ama Bayezid Cem'i takip için Gedik Ahmet Paşa'yı görevlendirdi. Cem Sultan da bunu duyunca Memlüklülere iltica etti. Orada resmi törenle karşılanan Cem Sultan biraz zaman sonra da hac maksadıyla Hicaz'a geçti. Böylece hac vazifesini yerine getiren ilk Osmanoğlu olma unvanını da kazandı. Bayezid şimdi tahtın gerçek sahibiydi. Babasının siyasetine karşıt olarak o barışsever, yumuşak ve hoşgörülü bir idare getirdi. Devrin büyük tarihçisi Kemal Paşazade onun saltanatını Fatih devrinde yapılmış büyük fetihleri teşkilatlandırma ve böylece imparatorluk yapısını kuvvetlendirme, adalet ve hakka dayanan bir idare kurma devri olarak nitelendirir. Bu sırada Cem Sultan hacdan gelmişti. Memlüklerin de desteğiyle Mayıs bin dört yüz seksen ikide Konya'yı kuşattı. Bunu haber alan ikinci Bayezid derhal Cem'in üzerine yürüme kararı aldı ve harekete geçti. Cem Sultan da bunu duyunca apar topar kuşatmayı kaldırdı ve ilk olarak Ankara'ya, oradan da Rodos şövalyelerine sığındı. Rodos şövalyeleri ile Rumeli'ye geçmesine yardım etmeleri karşılığında bazı alınan adaları geri vereceğine dair anlaşmalar yaptı. Ama Avrupa'da bulunan krallar ve özellikle de Papa onu Haçlı seferleri için koz olarak kullanabileceklerini belirterek Fransa'ya gönderilmesini istediler. Sonra ise Cem Sultan'ı Rumeli'ye geçirmek bahanesiyle Fransa'ya götürdüler. Daha sonrasında Roma'ya getirilen Cem Sultan burada ölümüne kadar esaret hayatı yaşadı. Yaşam macerasının sonu ise zehirlenerek ölmek ile oldu. Naaşı dört yıl sonra ülkeye getirilerek Mudanya'da bulunan kabrine defnedildi. bin dört yüz seksen iki yılına dönecek olursak ikinci. Bayezid tahttaki varlığını sağlamlaştırmak için askeri bir zafer kazanması gerektiğini hissetti. Zira o Fatih Sultan Mehmet gibi bir padişahın oğlu ve halefiydi. Ancak Otranto'dan çekilme meselesinden dolayı Anadolu ve Rumeli askerinin ona bir kırgınlığı vardı. Bu sebeple derhal sefere çıkması gerektiğini biliyordu. Bu kırgınlık artarsa iktidarı sıkıntıya girebilirdi. Bu niyetle ilk olarak bin dört yüz seksen üç baharında birinci Seferi Hümayun adıyla hareket etti.
Rumeli hudutlarında bulunan kaleleri onarma emri veren padişah, Morava Nehri kıyılarından Belgrad yakınlarına kadar yürüyüşünü devam ettirdi. Padişah Ekim ayının başında dönüş yolundayken Hersek Dukalığı'na girdi. Hersek Dukalığı'nı kısa bir direnişten sonra Bosna sancağına bağlayarak ele geçirdi ve Kasım ayında payitahta geri döndü. Ayrıca Macaristan Kralı Matyas, padişahın bu seferinden endişelenerek Osmanlı ile savaşma korkusuyla barış teklifi sundu. Zira Belgrad'a kadar gelinmesi onu bir hayli telaşlandırmıştı. Zaten dönüşe geçen padişah bu barışı teklifini kabul etti. Kaynaklarda bu sefere özel olarak Morava Seferi de denmektedir. bin dört yüz seksen dört yılının başlarında Macaristan Boğdan üzerinde nüfus kurma çabasına girmişti. Bu çabalar da biraz netice vermiş olacak ki yıllık vergi de ödenmemişti. Buradaki hakimiyetin sarsılmaması için bir sefer şart olmuştu. Bunun üzerine padişah Morava seferinden hemen bir sene sonra ikinci seferi Hümayun'una çıktı. Eflak Voyvodası'nın da desteğini alan ikinci Bayezid, Boğdan'da mutlak hakimiyetini sağladıktan sonra Kili ve Akkirman kalelerini de zapt etti. Padişah seferi nihayete erdirdikten sonra İstanbul'a geri döndü. Şimdi sırada Memlüklü sıkıntısı vardı. Özellikle Dulkadir ülkesindeki nüfuz mücadelesinden dolayı bozulan Osmanlı-Memlük ilişkileri Fatih Sultan Mehmet'i bu ülkeye savaş açacak hale getirmişti. Ancak Fatih'in ani vefatı üzerine iki devlet arasındaki gerginlik bir müddet için yerini sükunete bırakmıştı. Diğer taraftan Fatih Sultan Mehmet'in son zamanlarında başlayan Osmanlı-Hindistan hükümdarları arasındaki münasebetler sırasında yeni Hindistan hükümdarı ikinci. Mahmud Şah'ın elçisi Cidde'ye geldiğinde Fatih'in ölüm haberini almıştı. Mahmud Şah'ın padişaha gönderdiği kıymetli hediyeler Memlüklülerin Cidde naibi tarafından gasp olunup Sultan Kayıtbay'a gönderildi. O da bu hediyeler arasında bir hançeri almıştı. Bu küçüklük Osmanlı hükümdarı Bayezid'in canını sıkmış ise de sulhün devamı için ses çıkarılmamıştı. Osmanlı tarafındaki bu iyi niyete rağmen Sultan ikinci. Bayezid'e karşı çıkarak saltanat mücadelesine girişen Cem Sultan'ın Memlüklere sığınması, hüsnü kabul görmesi ve ertesi sene de Bayezid'in bırakılmaması yolundaki taleplerine rağmen Osmanlı ülkesine salıverilmesi aradaki husumeti tekrar alevlendirdi. Memlüklerin Çukurova'ya hakim Üçoklar ile Maraş ve Elbistan'a sahip Bozokları baskı altına alma teşebbüslerine karşılık Bayezid Han da Dulkadirli Türkmen Bey'i Alaüddevle Bozkurt Bey'i himayeye karar verdi. Esasen Dulkadirli Bey de Bayezid'i devamlı surette Memlüklere karşı tahrik etmekteydi. Neticede Osmanlılardan aldığı destekle harekete geçen Alaüddevle Bozkurt Bey, Nisan bin dört yüz seksen dörtte Memlüklerin Halep ve Safet naiplerini arka arkaya mağlup etti. Savaşlarda Halep naibi öldürülürken Rumkale, Bire ve Ayıntap naipleri esir alındı. Ardından Malatya üzerine yürüyen Osmanlı Dulkadirli birlikleri şehre yakın bir mevkide Emir-i Özbek komutasındaki Memlük kuvvetlerince pusuya düşürülerek bozguna uğratıldılar. Gülek Kalesi'ni ve Osmanlı'nın zapt ettiği yerleri geri alan Memlükler Adana ve Tarsus taraflarına döndüler.
Memlüklü Sultanı Kayıtbay bu zafere rağmen Osmanlılarla sonu belirsiz bir çatışmaya girmek istemiyordu. Emirleriyle görüştükten sonra Emir Cani Bey Habibi elçi olarak İstanbul'a gönderdi. Vuku bulan olaylar sebebiyle özür niteliğinde bir mektup gönderdi. Ancak Memlük elçisi bu teşebbüsünde barış yapmaya muvaffak olamadı. Bu arada Karaman Beylerbeyi ve Şehzade Abdullah'ın lalası Karagöz Paşa kumandasındaki Osmanlı kuvvetleri bin dört yüz seksen beşte hududu geçerek Memlük topraklarına girmişlerdi. Osmanlıların bu hareketi üzerine Kayıtbay büyük hazırlıklara girişti ve askerlerine pek çok para dağıttı. Ardından Atabek Emir Özbek komutasındaki büyük bir orduyu Adana üzerine gönderdi. Ayas Hisarı'nda toplar döktüren Emir Özbek, Adana Köprüsü'nün başına geldiğinde Osmanlı kuvvetleriyle karşılaştı. Savaş bin dört yüz seksen beş yılının Mayıs ayında başladı. Başlayan savaş hiçbir zaman topyekün bir muharebe şeklinde gerçekleşmedi. İki imparatorluk hiçbir zaman tüm ordularıyla karşı karşıya gelmedi. Ne Osmanlılar ne de Memlüklüler birbirlerinin topraklarını ilhak etme niyetinde değildiler. Harp iki ülke toprakları arasında tampon bölge mahiyetindeki Çukurova ve Dulkadiroğulları'nın toprakları üzerinde gerçekleşen vuruşmalar seviyesinde kaldı. Yapılan bu savaşa Ağaçayırı Savaşı dendi. Osmanlı milis kuvvetleri Memlük milis kuvvetlerine karşı mağlup olarak geri çekildiler. Resmi savaş ilanından beş yıl sonra yapılan barış ile bu savaş da nihayete erdirildi. İkinci Bayezid yüzünü tekrardan batıya dönmeye hazırlanıyordu. Hazırlıklarını tamamlayan Veli Sultan on Mart bin dört yüz doksan ikide Belgrad'ın fethi niyetiyle üçüncü seferi Hümayun'una çıktı. Ancak yolda ani bir karar değişikliği yaparak Arnavutluk üzerine gitme kararı verdi. Belgrad'ın fethi vazifesini Gazi Süleyman Paşa'ya, Macar hudutlarını müdafaa vazifesini ise namlı paşalarından Hersekzade Ahmet Paşa'ya bıraktı ve kendisi Arnavutluğa doğru yola çıktı. Tepedelen'e gelen padişah Ramazan ayının girmesi üzerine yirmi dört gün burada kaldı. Bu arada Kapıkulu kuvvetlerini Davut Paşa komutasında asilerin üzerine gönderdi. Sadece yayaların hareket edebildiği çetin dağ koşullarında çetin vuruşmalar oldu. Arnavutlar kıstırıldıkları bir yerde iki gün, başka bir yerde de dört gün dört gece şiddetle vuruştular. Sonunda dağlarda ve kayalarda inşa ettikleri sığınaklarına kapandılar ve bir daha da çıkmadılar. Arnavutluk'ta yapılacak işler tamamlanıp ordu Manastır'dan Pirlepe'ye doğru hareket halindeyken bir seher vakti dar bir vadiden geçilmekteydi. Yolda bekleyen derviş kılığındaki bir Şii batini suikastçı padişaha bir dileği varmış gibi yaklaştı. Muhafızlar derviş kılıklı batiniyi pek dikkate almadı. Padişaha bir şekilde iyice yaklaşan batini ben zamanın Mehdi'siyim diye bağırarak Bayezid Han'a sakladığı zehirli kılıcıyla saldırdı. Hadiseler göz açıp kapayıncaya kadar cereyan etmiş ve padişah ölümün soğuk yüzüyle karşı karşıya kalmıştı. İşte bu esnada padişahın önüne geçmekte olan İskender Paşa elinde tuttuğu gürzünü seri bir hareketle suikastçıya fırlattı. Kılıcını padişaha indirmek üzere kaldırmış bulunan suikastçı son anda gövdesine çarpan ağır gürzle sersemledi. Kemikleri kırılarak yere yıkıldı. Ardından yetişenler ise dervişi parça parça ettiler. Bu sebepten dervişin maksadının ne olduğu ve kimler tarafından yönlendirildiği anlaşılamadı. Ama boynundaki kolyeden bir Şii batini olduğu fark edildi.
Görevleri canları pahasına da olsa padişahı korumak olan solakların bir anlık şaşkınlık ve korkuyla dağılmaları neredeyse padişahın ölümüne sebep olacaktı. Veli Sultan buna rağmen öfkesini yenerek sadece görevlerinden almak ve ulufelerini kesmekle yetindi. Bu hadiseden sonra sefer esnasında divan kurulduğu vakit hükümdar kapıcılarının kılıç takmaları emrolunmuştur. bin dört yüz doksan iki Eylül'ünün ortalarına doğru Edirne'ye gelen ikinci. Bayezid Han, İstanbul'da veba salgını olduğu için dört ay kadar burada kalmış, sonra İstanbul'a dönmüştür. Bu sıralarda Belgrad'a ulaşarak kaleyi kuşatan Süleyman Paşa, Osmanlı tarihinde ikinci. Murat ve Fatih'ten sonra kaleyi kuşatan üçüncü kişi olmuştur. Kuşatma devam ederken Macarları yıldırmak amacıyla Erder'e gelen Süleyman Paşa burada yenilmiştir. Bu yenilgiyle başarı ihtimalinin kalmadığını düşünerek kuşatmayı da kaldırmıştır. İkinci Bayezid Edirne'den İstanbul'a döner dönmez şehzadeliğinden beri kendisine sadakat ile bağlı olan Yakup Paşa'ya İstirya'ya girmesini emretti. Yakup Paşa da verilen emir üzerine beş ila on bin arasındaki bir akıncı kuvvetiyle İstirya'ya girdi. Fakat geri dönüşünde önüne çıkan düzenli Macar ordusu tarafından Hırvatistan'da yolu kesildi. Macarların sayıcı üstünlüğüne rağmen bir gayretle saldıran akıncılar her kılıç sallayışında bir Macar askerini öldürüyorlardı. İşlerin aleyhlerine gittiğini gören Macar komutanları savaş alanını terk ederek ülkelerine döndüler. Bu savaş tarihe Krbava Zaferi olarak geçmiştir. İkinci Bayezid Serdar'ın bu başarısını karşılıksız bırakmayarak onu Rumeli Beylerbeyliğine getirerek türlü ödül ve ihsanlarda bulundu. Bayezid Veli, Lehistan'ın bin dört yüz doksan sekiz yılı başlarında Osmanlı himayesinde bulunan Boğdan Prensliğine saldırıları üzerine Lehistan'a savaş ilan etti. Öncelikle Rumeli Beylerbeyi Yakup Paşa ve Vezir Mesih Paşa bu savaşa tayin edildi. Ancak Lehistan kralının daha Türk milis kuvvetlerine yenilip yanında getirdiği ganimetlerini kaptırması üzerine bu iki kumandan bu vazifede gerekli görülmedikleri için görevden alındılar. Savaşın yönetimi Silistre Sancak Bey'i, Akıncı kumandanı Malkoçoğlu Bali Bey'e verildi. Bali Bey, Lehistan üzerine iki büyük sefer düzenledi. Her iki seferde de üstün başarılar elde eden Malkoçoğlu itibarını da bu sayede arttırmıştı. Birinci seferde Bali Bey bir müddet sonra ordusunu düzenleyerek Lviv şehrini fethetti. Bütün Galişya'ya geçerek Varşova şehrine girdi. Böylece ilk defa Türk akıncıları bu kadar kuzeye ulaşmış oluyorlardı. Yaklaşık üç ay sonra Osmanlı ordusu tekrar Lehistan hudutlarını açtılar. Bu sefer Podolya ve Galicia üzerine gidildi fakat şiddetli soğuk yüzünden sefer uzun sürmedi. İkinci Bayezid, Malkoçoğlu Bali Bey'in bu üstün başarılarını Sancak Beyliğinden Beylerbeyliğine terfi ettirerek ödüllendirdi. Ardından Bayezid Han otuz bir Mayıs bin dört yüz doksan dokuzda Venedik'e sefer niyetiyle İstanbul'dan ayrıldı. Donanmayı o sıralarda Venedik hakimiyetinde olan Kıbrıs adasının üzerine göndermek suretiyle Kıbrıs'ın tehdit altında olduğu izlenimini verdirerek Venediklilerin kuvvetlerini dağıtmayı başarmıştı.
Amiral Trevisano, Mora'daki Venedik üslerinin başkumandanı tayin edildi ve hummalı bir savunma hazırlığına başlandı. Sultan, Vardar yencesine geldiğinde Rumeli Beylerbeyi Koca Mustafa Paşa, Venediklilerin elindeki İnebathı üzerine gönderildi. bin dört yüz doksan üçten beri kaptanı deryalık görevinde bulunan Küçük Davut Paşa, Mora sularına ulaşmış bulunuyordu. iki yüz parçalık Büyük Venedik donanması, Osmanlı donanmasını Mora sularından uzaklaştırmak maksadıyla Modon açıklarına gelmişti. Donanmanın başında Amiral Antonio Grimaldi vardı. Mora'nın güneybatı ucundaki Gallo burnunun açıklarında iki dev donanma karşı karşıya geldi. Donanmayı Hümayun'u Kemal Reis idare ediyordu. Sağ cenahın kumandanı Burak Reis, amiral gemisini düşman gemilerinin arasına sürdü. Onlarca Venedik gemisi bu gemiyi indirmek için çalışıyorlardı. Düşman gemilerinin en yoğun olduğu bölgeye girip gemideki barut deposunu ateşe veren Burak Reis büyük bir patlama ve onlarca Venedik gemisinin infilakını sağladı. Lakin kendisiyle birlikte beş yüz Levent de şehitler arasındaydı. Bu hadisenin ardından taarruza geçen Osmanlı donanması Venediklileri perişan etti. Ama bu şiddetli çarpışmalar sırasında Burak Reis de şehit düşmüştü. Sapienza Deniz Savaşı ismiyle tarihe geçen bu savaş, Osmanlıların tarihinde kazandıkları ilk açık deniz savaşıdır. Büyük kahramanlıklarından ve şehadetinden dolayı Sapienza Adası'na Burak Reis Adası ismi verildi. otuz Ağustos bin dört yüz doksan dokuzda Sapienza zaferinden otuz üç gün sonra hiç zorluk çekilmeden kısa süren bir kuşatmayla İnebahtı Kalesi ve çevresi de fethedildi. Bölgedeki Venedik amiralinin büyük donanması ile geri çekilmesi kaledekilerin maneviyatını bozmuş, kale komutanı kaleyi teslim etmişti. Osmanlı ordusu için sıra Mora'daki üç büyük Venedik üssü olan ve Venedik'in düşman gözlemek için kullandığı Koron, Modon ve Navarin kalelerine gelmişti. Ancak bu sıralarda bin dört yüz yetmiş dokuzdan bu yana Osmanlı hakimiyetinde olan Kefalonya adasına Venedik asker çıkarıp işgal etmişti. Ardından önceleri kendi hakimiyetlerinde olan Preveze'deki Osmanlı tersanelerini basıp Kızak'taki gemileri yakmışlar fakat geri püskürtülmüşlerdi. bin dört yüz doksan dokuz yılının sonlarında bu dördüncü seferi Hümayun'unu da neticelendiren ve Edirne'ye dönen Veli Bayezid birkaç aylık bir dinlenmeden sonra Nisan bin beş yüzde beşinci seferi Hümayun için Edirne'den ayrıldı. Seferin amacı ise Koron, Modon ve Navarin kalelerini fethetmekti. Temmuz'da donanmanın geldiği Modon'a ardından bizzat padişah komutasındaki ordu gelerek kaleyi kuşatmıştı. yirmi dört Temmuz'da Venedik donanması muhasaranın kaldırılması maksadıyla hücuma geçse de Kemal Reis tarafından geri püskürtülmüşlerdi. Kale oldukça iyi şekilde mukavemet göstermiş ama on Ağustos bin beş yüzde düşmüştü. Modon'un çetin mukavemetine rağmen düşürülmesi bu kalenin yakınlarında bulunan Koron ve Navarin kalelerinin de fethinin habercisiydi.
on iki Ağustos'ta Navarin etrafındaki Milona ve Fener kaleleri de teslim olmuştu. Teslim öncesi yapılan sözleşmeye göre de Venedikliler mühimmatlarını da yanlarına alarak bölgeden tamamıyla çekilmişlerdir. on altı Ağustos'ta ise Koron'un yine karşı koymadan teslim olması ile Venedik'in Yunanistan bölgesinde hiçbir varlığı kalmamıştır. Aralık bin beş yüzde Venedik donanması Navarin önlerine geldi. Venediklilerce alıkonulan bazı Hristiyan Arnavut tebaası kale kapılarını Venediklilere açtı. Venedikliler böylece Navarin'i ele geçirdiklerini zannederken Kemal Reis otuz savaş gemisiyle limana girdi ve sekiz Venedik gemisini de ele geçirdi. Arda arda gelen bu bozgunlar Venedikliler için tehlike çanlarının çalmasına sebebiyet vermişti. Zira Osmanlı kuvvetleriyle artık hiçbir şekilde mücadeleye girişemiyorlardı. Son bir umutla bin beş yüz iki yılının ilkbaharında Ayamavri adasını işgal ettiler. Fakat bu umutlarını da yine Kemal Reis hüsrana uğratarak otuz Ağustos bin beş yüz ikide bu adayı tekrardan ele geçirdi. Bu olaylara yakın zamanlarda da Kemal Reis'e bağlı müfrezeler Arnavutluk mıntıkasında bulunan Dıraç'ı da ele geçirdiler ve böylece Venedik'in Arnavutluk bölgesindeki nüfuzu da bitmiş oldu. Mora ve Arnavutluk'taki kritik üslerinin tümünü kaybeden Venedik nihayetinde barışa razı oldu ve on dört Aralık bin beş yüz ikide İstanbul Sözleşmesi imzalandı. Kefalonya hariç tüm alınan kaleler Osmanlı'ya kalmış ve uzun süredir devam eden bu savaş noktalanmıştı.